Ay, tırnak mırnak önemsemiyorum artık. Gerçekten benden geçti kızım. 5 numara tırnak kullanıyorum. Gelmişim 25 yaşına. Benim neyime 5 numara tırnak? Yaptır 3 numara hanım hanım otur. Ama yok. Bakımı da zor. Fırçalıyorum. Bir insan niye fırçalar ki diş mi bu? Diş mi? Mesai harcıyorum ya. Fırt fırt fırt. Kumdur, topraktır giriyor. Mikrop yuvası sanıyorlar bir de. Kendi <laughs> bakın. Mikrop yuvaları. <laughs> Uzun tırnaklı kızlar. I love you. Yani ne anlatıyor? Ne 19'u 8'i? Hello. Welcome to my YouTube channel. I am Mia Khalifa.
Ki?
<laughs> Mia Khalifa.
O kim kız?
Faslı mı? Ürdünlü mü?
Yaşlı bir kadın değil mi?
Yok ayol, bir tane porno star da Orta Doğu'dan bir ülkenin.
Ha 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 bildim.
Allah aşkına şuraya bir yere Mia Khalifa'nın en çok bana benzeyen bir fotoğrafını koyar mısın?
Kısa boylu. Kısa boylu siyah saçlı.
Ha.
Evet, bildim, koyacağım.
Bu erkekleri de anlamıyorum. Hani sokakta görseler o karının yüzüne bakmazlar. Sırf video çekiyor <laughs> diye. Dünya starı. Ne garip. PR. <laughs> Ben de saksılar üzerinden bugün PR yapayım dedim. Konumuz saksılar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Derin. Sude Derin. <laughs> Tekrardan Sude'yi ekledim. Sahne adımı ekledim. Dolayısıyla sahnelere geri döndüm. <laughs> Instagram adresimi buradan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı, beğenmeyi ve siz en çok hangi saksıları sevdiğinizi yorumlarda bahsetmeyi unutmayınız. Başlıyoruz. Evet tabii. <laughs> Şey gibi ben. Ceylan <laughs> pazar kahvaltısı bir sinim eksik.
Neredesin?
Aşkım, benim başıma gelen bir de Mutlu'daki pişmiş tavuğun başına geldi. <laughs> Yani o öyleli yoğundum, çok yoğundum. Çok kadın çok yoğun zaten. Her zaman çok yoğun. Sonra döndü saksılarla.
Saksı mıyım lan ben? Saksı mı?
Aşkım sen o kadar dolu, donanımlı. Ondan sonra benim bebeğim ve diğer birçok güzel şeysin ki seni şununla bir tutmam mümkün değil.
Şimdi bu videoda bizi neler bekliyor?
Bu videoda mı? Sizi mi? Neler mi bekliyor?
Hı hı.
Ben de bilmiyorum ki. Bugün saksılardan ve saksı türlerinden, saksı materyallerinden bahsedeceğiz. Bitkilerin olmazsa olmazı saksılardan ve işte bir de küçük bir saksı değişimimiz var. Onunla alakalı nacizane bildiklerimi aktaracağım. İlk olarak plastik saksılardan başlayalım. Bir plastik saksı örneğim dahi yok. Çünkü ben plastik kullanmıyorum hayatım. I am not plastic, you are plastic. <laughs> Bildiğiniz işte yani nerede ilk dikim saksısı bir şey yok mu? Ekip çok sağlam. Ekip 10 numara. Ozan da geldi bugün aramızda.
<laughs> Ablam son 10 son 5 deyip stres yaratmaktan başka bir şey yok. <laughs> Beni mahvetti. İşte ilk dikim saksısı ve işte, yani benim hiç tasvip etmediğim ama üreticilerin uygun ve uzun ömürlü olduğu için kullandıkları o saksılar. Bu neymiş? Düşmanlarım gibi solmuş bir sümbül mü? Ay sümbül ismini de hiç sevmem. <laughs> Geçtiğimiz günlerde bir tane araştırma okudum abla. Bir insanın kalbinde mikro plastik çıkmış. Bu da demek oluyor ki yediğimizde, içtiğimizde ne bileyim. Ki zaten ben şeyde bile fark ediyorum bazen bazı topraklarda, bitki topraklarında böyle sanki bir rondodan geçirilmiş ve toprağa karıştırılmış plastik parçalarına rastlıyorum. Yani aslında onlar bizimle birlikte yaşıyorlar ve çok zararlılar, kanserojenler. Bu yüzden sevmiyorum. Son olarak avantajları ve dezavantajları olarak hemen hızlıca bahsedip bir diğer saksımıza geçiyorum. Avantajları hafif, uygun, çeşitli ve renk renk. Dezavantajları su tutma kapasiteleri yüksek. Bu durum bazı bitkilerde maalesef kök çürümesine sebep olabiliyor. Örneğin soğanlı bitkilerde bu, gerçi soğanlılarda yaşanmaz ama bir sukulentte yaşanabilir. Çünkü malum az su seviyorlar, kurak yer seviyorlar. Dolayısıyla terakotaya veya işte seramiğe veya başka materyalli bir saksıya dikmek daha doğru olur. Plastik kullanmayın hayatım. Sokmayın evinize şu uğursuzları. Seramik saksılara geçiyoruz. Porselen yani dediğimiz. Hah, mesela çeşit çeşit böyle görüntülerde, görsellerde olan. Ne bu? 15 yaşındayım ya Hello Kitty. 15 yaşındakiler bile artık Hello Kitty izlemiyorlardır herhalde. Estetik açıdan çok kullanışlıdırlar ve çeşit çeşit boy boy yine bulunabilir. Genellikle bu saksılarda drenaj deliği olmuyor. Ben kendim evde matkapla <laughs> açıyorum.
Daha önce açmıştık zaten.
Aynen yani o siktir ya videosu. Benim en sevdiğim videom. Ona da buradan mı ulaşsınlar bacım?
Yukarıda bir yerdedir.
Yukarıda bir yerde midir kesin? Kesin mi? Ulaşsınlar mı? İzleyin kız. Valla gülersiniz. Uygun bitkiler ise şöyle: begonya, orkide, antoryum. <laughs> Kaktüs ve sukulentler uygun değil normalde ama benim o an elime nasıl delirdiysem bunlar <laughs> geçmiş ve bunları bunlara dikmişim. Dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın kanalına hoş geldiniz. <laughs> Dero'yla bitkiye dair hiçbir şey. Şimdi benim en sevdiğim saksıya geldik. Terakota saksılar yani güveç hayatım. Fırına atmalı. Benim bu saksılardaki en sevdiğim özellik suyla birlikte aynı zamanda havayı da geçiriyor olmaları. Bu saksılarda her şeye gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz kızlar. Dezavantajı yok. Dikiyorsun.
Dikiyorsun.
Zaten sümbül sevmiyoruz dedik. Bu da <laughs> yüz göz oluyor. Öyleli. Terakota dediğimiz şey de bu. Yani hani topraktan yapılan, sonra fırınlanan, sabit kalan. Zaten fırınlandığı için muhtemelen antibakteriyel de. Havayı da geçirdiği için aynı zamanda Çok sağlıklı kökler elde ediyoruz. Dolayısıyla bütün bitkiler için uygundur diyorum ben, benim şeyim. Peki elindeki terakota neden boş? Sana mı soracağım lan neden boşsa boş. Sonrasında ahşap saksılara geldik. Ahşap saksılar doğal görünümü sayesinde dekoratif anlamda bize şıklık sağlarlar. Lakin bitkiler için bana kalırsa hiç uygun değiller. Çünkü kökleri böcek üretiyor. Nemli ortam orada başka bir şey yaratıyor. Küf yaratıyor ve bitkinin kökünün zarar görmesine, yanmasına falan filan sebep oluyor. Dış mekan bitkilerinde, bahçe düzenlemelerinde kullanılabilir, uygundur. Anyway, metal saksılar. Bir tane falan vardır herhalde metal saksım. Ne işe yararlar bilmem. Metal.
O elindekini bırak da metal ama.
Ben bırakamam. Bunu nasıl alayım? Bu mu?
Evet.
Kaşık.
Ye.
Gözüküyor mu? <laughs> Mehmet Ali gözüküyor. Ne oldu, bir tadın kaçtı gene.
Ben mi?
He.
Yok kız.
Yok mu? Eğlendir beni sürtük.
Oyna.
<laughs> Isıyla alakalı olarak yaz günlerinde dış mekanda kullanırsak eğer kökü yakabilir. Metal saksı kullanmayın çok. Yani yakarsınız, yazık günah. Şimdi önemli bir konudan daha bahsedeceğiz. Saksı boyunun ve seçiminin öneminden bahsedeceğiz. Şimdi bitkilerin enerjisini ve nem oranını, köklerinin nem oranını sağlayabilmesi için çok büyük saksılara geçirmenin bir manası yok. Bitki çok büyük olabilir ama örnek veriyorum şu koca monsteranın kökü bu kadar. Bir ağaç dalı gibi mübarek ama kök kürdan. Şayet kök bakmak istiyorsanız büyük saksıya geçin, bekleyin ki büyüsün, yıllar geçer ama saksı büyümez. Ama saksı diyorum, bitki büyümez. Ama saksı dedik be. Saksı. Bende de T'ler, şeyler ve T'ler oluyor.
Aynen. Saksı büyüyünce bitkinin yaptığı ilk şey kök büyümesi oluyordu. Bitki büyümüyordu.
Evet. Toprak uzun süre nemli kalırsa kök çürümesine sebep olabilir. Yani aşırı büyük saksıya geçmemiz madilik bir şey. Yapmamak gerekiyor. Saksıda drenajın önemi. Yani drenaj... Lan! Ne yapıyorsunuz lan? Buradan. Dikkatimi dağıtmayın lan.
Ay şimdi
Drenaj delikleri. Bu biraz havalı bir saksı bu arada. Kenarlarından şey yapmışlar. Genelde alttan ya. Tamam, alttan bir tane var da şey. Yanlardan olması çok beni tutmuştu. Mutlaka yani olmazsa olmaz. Hani bir bitkide, saksıda olmazsa olmaz muhakkak bir drenaj deliği. Ha tamam. Deliksiz saksılar da olabilir. Kül tablası yaparsınız. <laughs> Ben öyle yapıyorum. Bunları kullanırken altına şöyle bir Hemen gösteriyorum. Altına drenaj katmanı koyup bitkinin güzelce kendini böyle beslemesini ve işte kendinden büyük materyallere sarılıp gelişmesini destekleyebilirsiniz. Bu materyaller nedir? Burada vermikülitli, kilitli, kilotlu, vermikülotlu. Deliksiz saksı tabii ki kullanabilirsiniz. Ama sulamasına dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, şuradaki monsteramı çevirir misiniz hocam? Yukarıdaki. Kil bilyesinde bakıyorum ve deliksiz. Onu sularken dikkat ediyorum. Onda biri kadar su dolduruyorum. Çok bile. Şimdi saksı geçişini gösteriyorum. Şöyleli alta biraz, ay vallahi yaptım ama iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Lan.
Hı.
Alo. Hocam. Heh. Çıkarttık saksıdan. Adır saksıya gömdük. Allah belanı vermesin. Şimdi her yer toprak olacak. Seni mahvedeceğim sonra. Şöyle toprağımızı koyuyoruz. Dın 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 dın. Alay mı ediyorsun lan sen benimle? Al al al, bunu da çek al.
Bu ek değil mi?
Bu eksiğim bir sukulent. Aslında dikenleri de var. Kaktüs de diyebiliriz. Ama bütün kaktüsler biliyorsunuz ki sukulenttir. Yani suyu tutandır. Drenajı iyi bir şey ister. Sulamasına dikkat edilmeli ve inanılmaz unlu bit tutan, aldığımda da zaten unlu bitli olan şu an kurtulmuş haliyle burada. Unlu bitli olsa zaten salondan içeriye değil, yani evden içeriye sokarım da ben, biliyorsunuz nerede kırık dökük, ezik, öteki bitkiler var. Onları sahiplenirim. Bu mesela çöpe gidecek bir monsteraydı. Bugün Belgrad Ormanı'ndan bir parça gibi maşallah. Aşkım benim. Saksı değişimimiz işte bu kadar ablacığım. Hah, dik dik. Toprağını daha sonra tamamlarım.
Ama
Nazar. Allah korusun nazarlardan, fesolardan.
Allah.
Saksının olmazsa olmazı saksı tabağı aşkım. Tabii ki de yani ne bulduysam tabak yapıyorum. Azıcık çukur olan ne varsa. <laughs> Mesela bu neymiş? Zeytin paketinin kapağı öyleli. Bunlar çok önemli. Eğer bunları vaktinden önce kurulamazsanız sinek yapar ve bunlar da birçok bitki zararlısına sebep olur. Kurtaran bir şey. Tavsiye ederim. Koyarsınız koymazsınız siz bilirsiniz. Sonuç olarak ne haliniz varsa görün, umurumda değil. <laughs> Genellikle saksılar plastik ve işte ilk aldığımızda bu haliyle geliyorlar. Ay yok ben işte uğraşamam.
Toprağıydı, işte ne bileyim pisliğiydi, tozuydu falan.
Hı.
Alın şöyle bir tane <laughs> dekoratif saksıyı. Aldığınız plastik saksı içine çok oturtun, alın size mis gibi saksı işte. <laughs> Bu en kolay, en kaçış yöntemi. Genel olarak saksılardan anladığınızı anladınız, anlamadığınızı siz bilirsiniz. Ben anlatabildiğim kadarıyla buradayım. Sen ne anlıyorsun ki <laughs> derseniz de haklısınız. Yorumlarınız benim için çok önemli. O yüzden kanalıma abone olmayı, videonun altına yorum yapmayı, bildirimlerinizi de açmayı, bir de ne yapmayı unutmasınlar hocam. Alo.
Videoyu paylaşmayın.
Hadi bir de hayrına paylaşın kız. Vallahi öpeceğim paylaşanları.